Allah Allah.
Neresi?
Kanka. Erencil biliyorum bura.
Hı. Neresi? Mayte yapalım mı? Ama Mayte'ye gelen de olur ya. Prison yapak ya.
Prison yap ya. Markın kalsın.
Sen atla deyince atlayayım.
Atla.
Umurumda mı ki bu dünya?
Oğlum bu soğuk kahvelerin kapakları niye böyle lanet bir şekilde açılıyor?
Ne bileyim. Soğuk olduğu için olabilirim.
Soğuk espri için teşekkür ederim.
Büyük orta binayı alıyorum.
Arkamdan biri geliyor.
Gelirse gelsin. Çatıya düşüyorum direkt lan. Aldım çatıyı.
Aa ben ne koyacaksın silah? Mermileri ben aldım.
Aldım ben oğlum çoktan mermi.
Aldın mı?
Hmm. Yer mi gelen gider?
Değiştirmiş bile. Mermiyi değiştirmiş bile. Vay vicdansız vay.
Yok da. Git lan yürü alt katı, ben alt kata gidiyorum.
Alt kata gitsen. Keşke burayı terk etmeseydim.
Ben mi?
Evet.
Niye?
M24 çek.
KNT varsa alırım.
Şöyle bir şey yapacağız. Şunu şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Aysı bırak da şu AK'ye döneyim. AK daha iyi ya.
Bu ne lan? Ha, drone. Drone gören masum köylü.
Biri geldi.
Kim geldi?
Cam sesini duymadın mı?
Yok.
Bir de Razer Kraken kulaklık kullanıyorsun ya.
Vallahi duymadım.
Oğlum,
Benim ayarlarımda sıkıntı olabilir mi?
sen sağırsın ya.
Olabilir. Bir şey diyemem şimdi.
M24 var.
Alayım dur. Geliyorum bekle.
Benim bulunduğum ambarda.
Adam var diyorsun amına koyayım. Rahat rahat geziyor.
Bendim oğlum canım. Ben adam değil miyim?
Sen değilsin.
Hı?
Sen tam bir yavşaksın.
Avuk var burada. İstiyor musun?
Ne?
Avuk.
Ok mu?
Kulağına saplayayım. Burada da M24 var.
Buna kadar M24 lan.
Burada da var. Vay anana avradını. 3 tane M24 var lan. Lan kapıyı tutturamadım. Dürbün yok mu dürbün?
İnek Şaban, İnek Şaban gibi öyle mi? Vardı orada 4x vardı. Diğer hangarda.
Lan 2 ile zor sprey atıyorum. Gelmiş 4'ü öneriyor bana. Aa. Lan.
Burada da Mosin var. Mosin'i mi alsam acaba ya? Aynen Mosin alayım bir.
Şaka yapan sen ya.
Bir tane daha Mosin var. Oğlum biz keskin nişancı moduna mı girdik? Burada da M24 var.
Yok oğlum bunda keskin nişancı modu diye bir şey yok ya. Element uydurma. Oğlum. Şaka maka bir yana da. Dürbün bulamadık lan. Lan oğlum burada da var lan. Allah Allah.
Çok var ya burada. Haydi çıkalım. Ne yapayım be sen öyle gizli gizli geliyorsun?
Suyunu içmişse zencefil.
Yap.
Oğlum sana bana bak bana.
Beğendim. İçine su koy.
Zayıflatma şey yaptım diye <laughs> zehir yapmasın oğlum sen.
Sihir mi?
Ha?
Kendi kaybeder amına koyayım.
Hani daha demin söyledin ya çok param var.
Hmm.
Kumbaranın resmine attın bana.
Acık esans alsın. Limon geçsin ona biraz.
Acıktın mı?
Yok yok acıkmadım yani acıkmasın. Nereye gidiyoruz öküz gibi? Söyler misin?
Bu oyunun silah sesleri, işte oyun sesleri falan harika ya, süper.
Bak ülkede değil, bak ülkede değil, dünyada mekanikleri, silah tepmesi, tüm detayları gerçekçi oyun olarak seçilen bir oyun bu.
Ama güzel yani.
Aynen. Keyif veriyor.
Evet. PUBG Mobile'de.
Bak.
PUBG Mobile'de bir motora biniyorsun, kanser ediyor adamı.
Bunda o üç tekerli şey değil, değil mi? Gayet normal.
Evet. Çok güzel sürülüyor. Sürüş çok rahat. Gene KNT.
Allah Allah.
6x bulursan alırım. Dürbün bakıyorum ben sadece ya.
Ben de iki falan bakıyorum da. Olan altı buldum bak burada.
<clears throat> Yukarıda vardır ya.
Bak altı var burada.
6 alayım dur. 4 atacağım. Hem 4'e mi geçsem acaba ya? Ha, AK ile oynayamam ki ben. Aynen, ben M4'e geçeyim. 3x'im de var burada hazır. O zaman şöyle yapalım. Şunu da at.
Av.
M4 nerede lan? M4.
Oğlum burası ne lan? M24 Allah. KNT kaynıyor lan burası. Çantamda yer yok. Kahretsin. Red Zone. Taktiksel dipçiğimiz var. İstiyor musun taktiksel?
Dipçik lazım bana.
Var orada.
Alıyorum.
Kulübede var ya. Kulübe var ya. Kulübenin içinde.
Tamam, alıyorum.
Red Zone'a dikkat et.
Hey. Heh. Benim bir şey yesim yok. Ha, sen ben yerim dersen çay içeriz. Çorba varsa birer çorba içeriz yeter. O zaman yat uyu, sıkıntı. Ha? Sıkıntı yok. Uyuyabilirsin. Kötü değil, tadı iyi ya.
Öyle işte.
Kanka gel şuradaki evlere gidelim. Ben hala dürbün sıkıntısı yaşıyorum ya.
Sen oyun sonuna kadar böyle 2x mi arayacaksın ama?
6 var burada ama 6
6'yı 3'e çekersin işte, tamam mis gibi. Ha 2x var gel. Burada bak. Gel gel burada burada burada.
burada da var lan.
Tamam 2x varsa. Alan geldi.
Oğlum bu da 6 lan.
Araba bulmamız. Şurada araba vardı herhalde ya. Dur bakayım. Ya of. Aracımız niye yok bizim ya?
Birinci aşama ya, fazla vurmaz. Alan nerede ama?
Alan çok uzak.
Aa şurada araç var gel.
Arkamız mı?
Arkadan biri susturucuyla sıkıyor ama bizi oynamıyor.
Yok bizde atmadı evet.
Şeyleri de değiştirmem lazım ya.
Lan. Lan avradını.
Oğlum diferansiyel diye bir şey bırakmadın arabada.
Buralar sıkıntı.
Kanka Rozhok'tan geç. Rozhok'tan geç. Rozhok'tan geç. Rozhok'ta kimse yok.
George'un oradaki furya geçeceğim direkt ben. Ortalayacağım haritayı. Ay. Açar mısın işi lütfen? Heh,
Evet.
30 kişi hayatta. 28. 29. Arabayı bari şeye soksaydın lan. Garaja falan soksaydın.
Kasıyor dikkat. Tamam Tanju.
Ha?
Kasıyor dikkat et.
Çantada yer yok. Neden yok?
Şimdi OBS açayım. Belki bir vuruş falan bir şey yakalarsın. Değil mi?
Vallahi ben açık benim kayıt şu anda ya. Her maça başladığım
Ha, oyunu yakalamadı bu hala. Niye?
geç yakalar. Bir alt tap yap.
Yaptım. Yok. Hala yakalamadı. Siyah ekran var. Ha, yakalamış. Nerede lan bunlar hani?
Ufak ufak gelmeye başlayacaklar şimdi.
<clears throat> Şey OBS'ten dolayı mı acaba ya? Biraz. Sonra OBS'ten dolayı.
Düşman gelene kadar bir sigara içme ya.
Sigara sağlığa zararlı bilmiyorsun terbiyesiz.
Bana diyen kişi daha demin Discord'da kamerada püfür püfür içiyor.
O zaman bir sigara içeyim dur ben de.
Sen de iç tabii canım. Şu camları kırmak için.
Ses yapma ses hayvan.
Gürültü yapma be. Kim yapıyor be? Sen. Evet ben.
Nerede la bunlar hani? Alanın tam ortasındayız.
Ne bileyim.
Çok güzel.
Drop'u da şimdi tam önümüze atar. Oh mis.
Nerede uçak? Atacak şimdi. At lan. Atmazsan adam değilsin. Ha attı lan.
Önümüze mi attı?
Arkamızda işte. 345'te. Tepeye attı şimdi.
Tamam gelirler. Arkanı sağlama al sen.
He. Basıyor. Ya muhtemelen OBS'ten dolayı kastı oyun ya. OBS'i kapatayım ben.
Sen neyden kayıt alıyorsun? İşlemciden mi?
OBS'ten.
İşlemci mi? Ekran kartı mı?
Hemen bakayım dur. Ya, kaydı durdur. Ayarlar. Neydi?
Araba geliyor.
Araba geldi. Dur ses yapma. Buraya gelecek. Ses yapma. Buraya gelecek. Ses yapma. Olduğun gibi bekle. Geliyor. Geldi. Merdivende geliyor.
Çok güzel yedi benden.
Bomba atacak. Dikkat et. Bomba atacak.
Yedi yedi. Benden yedi.
Önümde durma bak. Sana ateş ederim. Tek mi lan bu?
Tek tek.
Sen de tek sendesin. Boş ver. Geliyor. Bomba atıyor. İnşallah bana atmaz. Sana atacak.
Geliyor, geliyor.
Gel.
Bomba atıyor.
Baydı beni. Merdivenin kenarındayım ben. Gelecek.
Tamam tamam. Gelecek biliyorum. Siktir git yarrağım şimdi.
Tut beni. Beni buradayım lan burada.
Neredesin lan?
Mal. Tek zannetti beni.
Kafasını uzatmış bakıyor ya. Nasıl taktik ama? Bakayım şu pijde ne varmış. 3x, 4x, dikey var.
Bu değil ama.
Dikey alalım.
Bu değil. Bu değil. Bu değil. Benim vurduğum sarı kıyafetliydi.
Avuk varmış. Avugunu alalım.
Benim vurduğum sarı kıyafetliydi kanka.
Az. Onu da vururuz.
Oğlum adama nasıl koyduysan gözünden mi vurmuşsun? Nereden vurmuşsun? Gözlerin altı mosmor olmuş. Ben vururum.
Uzaktalar ya. Yakında gördüm.
Nerede?
Ananı satayım. Eğildi son anda geçti be.
Nerede?
Yine geçti. Şurada. Uzakta, bayağı uzakta.
Sen de uzman ol. Farklı tepe, farklı taraf oynuyor.
Haydi be çabuk.
Dikkat et.
Öldürdüler be. Tepe var ya. Tepe arkası dolu.
Tepe arka değil, şu yön. Yok tepe arka. Tam oynama vakti şimdi Mert.
Tepeye mi? Yok ya, çok açıkta kalırız. Arkadan yeriz.
Oğlum alan geliyor ama.
Karşı var. Karşı var. İki kişi şurada kulübe.
Dürbünüm yetersiz. Oynamamız lazım. Biraz yakın fight'a girmemiz lazım. Duydun beni? Mert.
Duyuyorum, duyuyorum da bak şurada iki kişi var.
Yakın oynamamız lazım. Benim dürbün yetersiz oraya.
7-1. Ağacın arkasında.
Ben bir şey yapamam ki oğlum.
7-1 2.
Dürbünüm yetersiz. Dürbünüm, dürbünüm.
Tamam kardeşim anladım. Ben sana sadece info veriyorum.
Sıkıyor. Buraya çıkıyor biri. Farkındasın değil mi? Sana sıkıyor hatta, bana değil. Alan geliyor. Artık gitmemiz lazım. Gitmemiz lazım.
Aracımız nerede?
Burada.
Araç araç.
Burada.
Tepeyi alacaklar.
Gel.
Geliyorum. Bekle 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 bekle. Orada bekle. Oradalar adamlar. Devam et. En soldan oraya. En soldan. Sağda dolu. Al tepeyi. Tepeyi al. Aracı cover yap. Tepeyi al. Dolu. Dolu. Orası dolu. Arkamız da dolu ya. Bak şurada dolu. Arkamız da dolu da. Arkamız nerede? Çözmüş değil. Karşı tepe dolu. Gördüm.
Nerede?
Bak, karşıdalar, buradalar. Sola doğru açılıyorlar.
Boğazı işaretlemişsin lan sen.
Şurası bak şurada. Öne doğru çıkalım ya bir türlü. Bak deminkiler var çünkü. Gördüm burada. Sola doğru gidiyorlar. Sıkmadım hiç. Boş ver. Yani info vermeyelim.
Acaba onlar deminkiler miydi ya? Bize sıkanlar. Buradalar. Açıkta.
Sıkma. Biraz yakın.
7-1. Adının arkası.
Araç arkamız temizdi.
Tamam, baygın bir. Yerde baygın.
Gel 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 gel.
Dur bekle bekle bekle. Baygınımı çekeceğim.
Oğlum adamını tutana kadar gitmiştik şimdi lan. Mert. Mert.
Tamam bitecek şimdi o. İkinci mermiyi yedi. Devam et sen de.
Tuttu bile adamı.
Orada orada kayada. Kayada adam. Oraya gitme dümdüz.
Biliyorum.
Al arkasına. Ya geldiğin yer hiç hayırlı bir yer değil Tanju.
Araca gel, araca gel.
Nereden atıyor ya?
Araca gel, araca gel.
Devam et devam et devam et. Al tepeyi al. Al burayı al burayı. Aynen aynen aynen. Cover yap aracı.
Ağacın önünde.
Nerede?
Burada, burada, burada.
Çok iyisin. Bitti herhalde direkt.
Kaya arkası kaldı.
Demin bizi darlayan ipne nerede? Şimdi. Gördüm. Burada. 7-1 badeli.
Nerede?
Kitleyim. Önünde dümdüz önünde. Kayanın en ucunda. Dağın en ucunda. O son mu lan? Yo 2.
Kaya senin baydığın.
2'ye 2 biz. Ya da 2-1-1. Öbürü nerede? Bir kişi daha olması lazım.
Ha geldi.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Aldım mı ben onu?
Evet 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 evet. Evet.
Ben bile göremedim.
Sendeyim.
Kitleyim.
Geri gel, geri gel, geri gel. Aracın oraya gel. Arkamız gelebilir bak. İpnenin biri sızabilir burada.
Oğlum o kill gelmedi bana. Bir kill var hala bende.
Tamam baygındır.
Neredesin be? Çekiyorum onu. Tamam öbürünü gördüm. 7-1 badeli orada.
Kitleyim. O da mı orada?
Ay sikeceğim. Orada orada orada. Hemen sağında. Burada tam burada. Oç. Gel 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 geri gel. Ağaçtayım, geri gel. Uzak bir mesafe. AWM at ipne ya. İsteyebilirsen sisle.
Alan geldi.
Tutamıyorsan git. Evet tutamayacaksın. Çok vuracak. Git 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 git. Önünde. Bence güzeldi. İyi mi iyiydi herhalde adamın ya.
Eğimi iyi değil ya. AWM var ya. Ne vursa götürüyor.